9'a. İslamiyet'ten önce Türk tarihine devam ediyoruz. Hun Devleti'ni işlemiştik. Biliyorsunuz burada Hun Devleti ile ilgili olarak Hunların Avrupa'ya göçünden bahsetmiştik. Ve kavimler göçüne sebep olduklarını, Avrupa'nın tamamıyla etnik yapısının değişmesine, yeni bir çağın başlamasına sebep olduğunu belirtmiştik. Bir de Hun Devleti'nden sonra kurulan devletler vardı. Bu birinci Göktürk Devleti, ikinci Göktürk Devleti yani Kutluklar ve Uygur Devleti. Bunların özellikleri üzerinde duracağız bu haftaki canlı dersimizde. Neydi bunlar? İşte birinci Göktürk Devleti ilk alfabe kullanan Türk devletiydi. Adında Türk kelimesini kullanan Türk devletiydi. Bunun yanında birinci Göktürk Devleti de Hunlar gibi Çinlerin asimilasyon çalışmasıyla son bulmuştu. Ve uzun bir süre Çin hakimiyetinde kalıyorlar. Ve Kürşat İsyanı ilk bağımsızlık hareketi olarak Türk tarihine geçiyor ve Kutluk Devleti yani ikinci Göktürk Devleti'nin doğuşuna sebep oluyordu. İkinci Göktürk Devleti'ni yani Kutluk Devleti'ni de Orhun abideleriyle anıyoruz. O da neydi? Bizim ilk yazılı tarihimizin başlangıcıydı. Uygur Devleti ile ilgili bilgileri de canlı yayınımızda öğreneceğiz. İyi akşamlar.